Evet arkadaşlar gelin şunu alacağım.
Ne alacağım?
Gelin şunu alacağım. Bunu alacağım. Hadi bunu alacağım. Diş fırçası macun.
O ne?
Alabilir. Arkadaşlar şunu seçtim. Hem balık olacak, bu da mahir.
Evet.
Bunu da çöpüne atayım be.
Hadi gel. At.
Bir şey diyeceğim.
Söyle lan. Ne istiyorsun? Evet arkadaş bakın hangisi daha güzel bu.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın size bir şey diyeceğim. Ben diş macunu. Şunu aldım. Bakın çilekli. Şunu aldım.
Anne bir tane bu şeker renk. Fondöten al ya.
Aldık ya.
Ya saçma fondöten al fondöten. Anne al bir tane. Vallahi yemin ederim ben ben senin yüzünden kendimi bitiriyorum.
Açık renk hangisi? Hepsi koyu renk.
Bakın arkadaşlar.
Evet.
Gelin şuradan bir.
Gel gel bu taraftan gideceğiz. Gel bu taraftan.
Hadi gelin. Şey gelin.
Ne alacağım bilmiyorsun. Kararsız kalmış. Bunlar ne maskesi?
Çanta. Çanta alacağım.
Gel bu tarafta bakın ne maskesi.
Ana ondan alalım.
Anne bak bu.
Alalım mı?
Bak senin
Ana.
Hayır, bu da yeşili Rüya'nın.
Evet.
Bence sen de yeşili al, daha güzel değil mi?
Yeşilli benim.
Evet hadi gidelim.
Arkadaşlar ben yeşilli maske aldım.
Evet. Saç şey, saç için.
Evet. Saç şeyi.
Evet.
Arkadaşlar bakın saç maskesi.
Ha?
Arkadaşlar arkadaşlar saç maskesi.
Diş macunu da alayım.
Hayır. Annem şuna ben diş macunu oldu.
Belki...
Anne galiba hepsini bir günde bir.
Ben sileceğim, ben sileceğim.
Ama her zaman lazım olacak bir şey değil mi kızım? Sürpriz şeyleri paketi bu nedir?
Aa süt paket. iki yüz. Allah
Hiç güzel değildi. Hiç memnun değilim ondan. Rüya başka ne alacak yeni yıl için?
Arkadaşlar gelin şunu alacağım. Hani bak bu diş macunu bu da.
Ama sen onu aldın ya.
Ama bundan almadı. Sadece sadece diş.
Ee, Noel ve elbisesi alacağız ya.
He.
Ha, onu takım alacağız.
He.
Hı hı.
Ona takım mı oluyor?
Evet.
Bana?
Sana bir takım Noel Baba alacağız.
Ya bana ya baba hep yok mu?
Alacağım alacağım. He?
Ya baba takımı yok mu?
Alacağım diyorum ya, gidip alacağız şimdi.
Bana yok mu diyorum.
Var var bakacağız.
Evet evet gel.
Arkadaşlar gelin şunu alacağım. Gelin.
Bunu mu alacağım?
Bir daha kedi.
Nereye götürürsün?
Gel.
Ha?
Arkadaşlar gizli bir şey söyleyeceğim. Yarın Ömer'e acı biber şakası yapacağım. Mami'ye söylemeyin.
Tamam. Hadi. Bunlar nedir?
Bilmiyorum, maske bence yüz maske.
Vay, anlıyorsun ha?
Evet çünkü bende var bak.
O mu? Mavi kalem.
İkisi de var, ben söyleyeyim sana. Şey hangisi?
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Ee, şeye, kasaya.
Bakın sepette ne kadar var. Bakın.
<clears throat> Bak.
Gördünüz mü?
Evet.
Bakın sepet ne kadar var.
Alayım mı?
Ben söyleyeceğim. Ben
Alıyorum.
Hadi gidelim. Hadi kasaya doğru. Hadi yürü yürü. Sür.
söyleyeceğim anne benim.
Hadi kasaya doğru yürü.
Çok çok fazla. Arkadaşlar.
Ben vazgeçtim, bunu alacağım.
Şimdi Rüya e, Noel Baba çorabı alacağız.
Evet.
Hadi sür kasaya. Sür.
Hadi gelin.
Ben şimdi
Rana bunlar ne?
Anne.
Çok güzel kalem.
Anne ben bana şunu alır mısın?
Parfüm. Parfümmüş. Ka e, şeye benziyor.
Hadi. Anne bana şunu al.
Ne?
Maskara mı ne? Maskaraya benziyor.
Anne bana şunu al.
<laughs> Haydi Süpermen. Haydi örümcek adam. Hadi Süpermen. Kim kazanacak?
Ay anne bir, bir tane.
Örümcek adamı öldürün Süpermen. Hadi Süpermen, örümcek adamı öldür. Hadi Süpermen hadi. Örümcek adam öldür. Örümcek adam kaçtı. İşte Süpermen. Örümcek adam geldi. <laughs> İşte Süpermen. Örümcek adam yine geldi. Korkak örümcek adam kaçıyor yine. Örümcek adam. Örümcek adam şimdi bayılacak. Ay az kaldı. Bayılıyor bayılıyor.
Başım bayı bayı. Bayı.
Aha örümcek adam bayıldı. Süpermen gücünü savun.
Ben kazandım.
Vay be. Ay örümcek adam öksürüyor. Ay ay kendine geliyor.
Kendine gel.
Ha örümcek adam kendine geldi. Süpermen örümcek adamın tekrar. Örümcek adam yine korkak gitti. Kim kazanacak bakalım.
Daş, daş, daş.
Toş, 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 toş.
Rüya haydi söyle. Hangisi kazanacak Rüya sence Rana? Örümcek adam mı? Süpermen mi?
O elinde, o yok.
Tır.
Hadi, hadi, hadi.
Ha kaçtı Süpermen ya.
Buraya, buraya. Pes ediyorum. Ha.
Evet.